Merhaba. Abdullah yaklaşık bir buçuk yıl kadar önce trafik kazasına bağlı olarak boyun bölgesinden omurilik yaralanması geçirmişti. Buna bağlı olarak ellerinde ve bacaklarında güçsüzlükler, aşırı kasılmalar, eklem kısıtlılıkları ve yürüme problemi mevcuttu. Kendisini yoğun bir rehabilitasyon programına aldık. Tedavi edici egzersiz uygulamalarımızın yanı sıra robotik tedavi ve hidroterapi tedavileri uyguladık. Üst ekstremitelerine ve gövde kaslarına yönelik akıllı egzersiz uygulamaları, denge tedavisi, koordinasyon tedavileri ve destekli yürüme eğitimine devam ettik. Tedaviler sonucunda hastanın bize geldiğinde var olan hareket kısıtlılıkları büyük ölçüde düzeldi. Özellikle bacaklarındaki aşırı kasılmalarında önemli ölçüde rahatlama oldu. Geldiğinde çift taraflı destekle ve güçlükle adım atabilir durumda iken şu anda desteksiz kısa mesafede ve tek taraflı destekle uzun mesafede yürüyebilir duruma geldi. Omurilik yaralanmalarında kişiye özel rehabilitasyon programlarımızla her zaman yanınızdayız.